Hatice Çubuk.
Hatice anne, ayıp olmazsa yaş kaç?
Hı. Yaş 60 geçti oğlum.
70 var ama yani.
Var. Nasıl bir?
Kirman mı eğiriyorsun böyle evin önünde?
Hı. Bunu eğiriyorsun, sana çorap veriyorum.
Bana çorap mı öreceksin?
Hı. Ayağına ıscacık.
Sıcak mı tutar bu?
Sıcak da bu.
Sen hem eğiriyorsun hem de çorap mı örüyorsun anne?
Bir de örüyorsun. Daha neler ediyorum ben sana, neler örcün. Kolan örcün, çorap örcün. Gönlün neler diliyorsa yapıcın.
Kolon ne anne?
Şu bele dolanılır.
Ha, bel kolonu.
Hah.
Adam sağ mı, beyin sağ mı?
Beyim sağ, her elinden baya altın akar. İki oğlum var, biri fen memuru, biri zabıta şey.
Allah uzun ömür versin anne.
İnşallah.
İki tane mi oğlun var senin?
İki tane, iki de kızım var.
İyi düşün. İki oğlun mu var?
İki değil, dört tane oldu. Bu sen. Dört tane.
Bunu da mı aldın?
Onu da aldım. Onu da evlat edindim.
Hep ben evlat oluyordum be Eyüp'üme.
Ya bunu da alayım gari.
Onu da mı alacaksın?
Hı.
Severiz onu da öyle.
Sevelim gari.
Sevelim gali onu da. O da anasından ayrı.
Tabii, tabii. Tabii.
Bu sizin neslin nedir böyle?
Ne?
Hiç boş durmuyorsunuz siz maşallah. Ne dede yani adamın, ne sen, ne sizin yaş grubu, hiç boş durmuyorsunuz.
Ya ben çalışmam.
Daha bu ne anne, bu az buz iş mi bu?
Bunu ben böyle sen gelecek diye aldım. Ben çalışmam. Benim beyim besler beni, çocuklarım besler.
Bey besliyor seni.
Hı? Beyim her şeyi yapar. Elektrik, su, her bir şeyi.
Bu yaşında.
Bu yaşında, 70'inde Allah razı olsun doğurup doğrayan öyle bir bana bakar.
70'inde.
Evlatlarımı da çok iyi etti.
Nasıl evlendiniz siz anne?
Nasıl mı? Kaçtım ben.
Nasıl kaçtın?
Ben ona kaçırdım hem.
Adamı sen kaçırdın.
Hı?
Olur muymuş annem öyle şey?
Ne çıkarsa evimizde yiyeceğiz.
İnşallah. Nasıl kaçtın sen adamı? Daha da adamı nasıl kaçırdın?
Nasıl kaçırdım? İndim geldim evden. Baktım koluma. Hadi ama iyi ki kaçmış beni yaşarttı.
Ama normalde adamlar kızları kaçırmaz mı?
Ya ben onu kaçırdım.
Allah Allah.
Sevdim de kaçırdım. Kaçtığımda beki olmuş.
Siz seviyordunuz birbirinizi.
Seviyordum.
Adam da seni seviyordu.
O da beni seviyordu.
Babanız vermedi mi adama sizi?
Annem çok şeydi. Cadalozdu, o vermedi. Fakir diye vermedi, fakir diye.
İnsan annesine cadaloz der mi anne?
Tabii öyle şeydi. Cahsur karıydı. Yalnız beni vermeyeceğiydi fakir diye. Allah'a şükür biz de yürüdü. Allah yürü dedi. Yürüdük. Çocuklarımdan da memnunum.
Pek peşinize düştüler mi sizin?
Vay vay, jandarmayla falan karakola indirdiler beni. Adamı nazarete kapattılar.
Sen şey mi dedin? Ben kendim kaçırdım mı dedin?
Dedim ya, Dedim, şu da oğlum bak. Gördün mü? Biliyor musun onu?
Şaşırmadılar mı öyle adamı ben kendim kaçırdım deyince?
Niye şaşıracaklar? Allah'ın emri kaçtım. İyi mi etmişim?
İyi etmişsin.
Herkes sevdiğine kaçsın.
Sevdiğine mi varsın herkes?
Sevdiğine varsın. Peki herkes başa kadar geçince ondan. Sevmediğiyle geçinemez. Değil mi?
Hiç pişman olmadın.
Hiç pişman olmadım.
Sonra barıştınız mı sizinkilerle?
5 sene falan laf etmedim.
5 sene.
Hı. Ondan ki barış. Bir sene de ben onlarla laf etmedim. İyi mi etmişim?
Bilmem iyi etmişsin herhalde. Hoş geldin anne.
Sen hoş geldin.
<laughs> Hoş. Gel gel, yolun ortasında kalma öyle, gel. Gel aretliğinin yanına gel. Gel otur. Otur anacığım. Ay maşallah. İsmini bağışlar mısın anne?
İslim Güllü Kaynak.
Üllü.
Kaynak.
Bu kıyafet hep sizin ezelden beri giydiğiniz kıyafet.
Ezelden böyle giyiniriz biz oğlum.
Şimdi pek giyinmiyorlar böyle.
Şimdi biz böyle durduk, böyle gideceğiz.
Gençler heves etmiyorlar mı?
Gençler de entel şu yanına kaçtılar.
Siz de kirmane eğiriyorsunuz.
Ya. Kirman yeriyoruz biz de bak.
Eller soğuktan mı annem böyle?
Kocadık galiba oğlum.
Hı?
<laughs>
Yaş kalmıyor da biraz da soğuktan herhalde anneciğim be.
Yaş canım kemerleşti oğlum.
Şalvar giyiyorsunuz.
He, kuşak, don, öncek, takka bak.
Kuşak. Bu ne?
<laughs> Takka o da çeki.
Takka. Üstünü de bağlamışsınız öyle.
Onu da bağladık.
Yazın nasıl bağlardınız? Hadi.
Yazın da böyle dururuz.
Yazın sıcak olmaz mı?
Olmaz. Alışkınız.
Öyle hani pişme mişme durumu olmuyor.
Pişmeyiz. Alışkın.
Takke biraz ağır.
Ağır falan değil. İyi.
Bu da kaçtı.
<laughs>
Bu da kaçtı.
Ya, ben de kaçtım ya.
Sen de mi kaçtın anne?
Vermediler de kaçtım ben de.
Niye vermediler anne?
Sonra vereceğiz dediler, vermediler. Ben de kaçırdılar.
Nereye kaçtınız siz?
Buraya, kaynaklara. Ben güllü kuzuydum, güllü kaynak oldum şimdi anla.
Adam sağ mı?
Öldüler.
Allah rahmet eylesin.
Öldü, öldü.
Allah rahmet eylesin. Maaş bıraktı mı?
Mayısı falan yok.
Kim bakıyor size?
Devlet 5-10 kuruş veriyor, ondan idare oluyoruz.
Yok mu çoluk çocuk?
Bir kızım var.
Sizin adama niye vermediler?
Vermeyeceğiz dediler.
Sen de sevdin.
Ben de sevdim, kaçtım.
Kaçtı. Hoş geldin anne.
Olan getirirler ha.
Nasılsın?
Biri ben televizyonda gördüydüm seni lan.
Gördün mü beni?
Yo.
Kadın hanım. İsmin ne?
Hacer Bayram.
Hacer anne. Senin adam sağ mı?
Benim adam öleli çok oldu.
Allah rahmet eylesin. Maaş bıraktı mı adam?
Burak da Allah bereket versin.
İyi. Madem öleceksin maaşını bırak.
Allah gecinden versin. Bu üstünüzdeki örtü takke var.
Bu baş bezi bu.
O takke, bu eşarbı, bu da baş bezi mi oluyor?
Ha. Ha. Bu da baş bezi.
Sıcak tutuyor mu böyle kışın?
Soğuk da bunu aldım.
Var mı çoluk çocuk?
Var gelinim, oğlum var, iki torunum var.
Allah bağışlasın. Gelin bakıyor mu sana?
Bakıyorlar.
İyi maşallah. Sizin gelin olsaydı belki bakardı anne.
4 tane öldü oğlum, 3 tane. Ne edelim Allah. O bizden iyi sevmiş.
Allah daha çok yaradan kulunu sevmez mi?
Hı. Hı. Tabii tabii.
Yarattığını bizden daha mı az sever?
Tabii tabii.
Tabii ki daha çok sever.
Tabii.
Bu kuşak ne işe yarıyor anne?
Tabii. Bu bel kuşu, belin uymaz bundan.
Soğuk almaz.
Almaz. Şimdikiler kuşanmıyor. Bellerinden şeylerinden kalkamıyorlar. Biz eski adamız bak. Geç çıkarma ya.
Yani bu kuşağı bağladığın zaman bel ağrısı,
Olmaz. Bel ağrısı olmaz bunda.
Gayret kuşu o, gayret kuşu.
Gayret kuşu.
gayret kuşağı mı?
Ha, bak beni dinliyor.
O ne demek gayret kuşağı?
İşte ağır yeğeni kaldırdı yine bel fıtığı olmuyor burada. O destek oluyor.
Eskiler hiç bel fıtığı falan olmaz mıydınız anne?
Yok yok, şimdi fayda oldu bu.
Yani biz o kılık kıyafeti bıraktık, hastalıklar mı çıktı bizim başımıza?
Hı. Tabii.
Allah'a emanet olun anne.
Sen de Allah'a emanet ol. Hadi oğlum.
Anneciğim Allah'a emanet ol.
Gitmişsin mi?
Şu inlere bir bakacağız biz.
Hadi.
Ha, şeye.
Allah'a emanet olun.
İnlere bir bakalım. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Gelin gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.